Ölüm ardıma düşüp de yorulma anam. Var git ölüm bir zamanda yine gel anam. Akıbet alırsın komazsın beni. Var git ölüm bir zamanda yine gel, yine gel, yine gel. Var git ölüm bir zamanda yine gel, yine gel, yine gel.
Bitlis'te akşamdı, hazandı. Köy ilkokulu lojmanında iki öğretmen, peygamber mesleği deyip çıkmışlardı yola kol kola. Türkiye haritası yüreklerinde bir vatan türküsü tutturmuşlar. Hizmet elzem, hizmet farz, bayrak inmez, ezan susmaz. Akşamdı. Dışarıda yalnızlığın voltası, içeride anlaşılmaz bir suskunluk. 3 yaşındaki Yasemin ortamdan bir haber uyumak istiyordu. Bu kahpe oyunu ne sorabilir ne yorabilirdi. Akşamdı. Büyüsü bozuldu suskunluğun. Eşkıya tıklatmıştı kapılarını. Vedalaşır gibi bakıştı karı koca. Kalem kırılmış, ceza kesilmişti. Vatan dediler, kardeşlik dediler, çocuk dediler. Kâr etmedi, yıkanmıştı beyinler. Tetiğe uzatıp kanlı ellerini, taradılar şuursuzca barış çiçeklerini. Akşamdı. Bir yaralı ceylan misali düştü yere Gül ana. Çözüldü kapıyı tutan elleri Murat öğretmenin. Kanlı gömleğiyle usulca kaydı yere bayrak gibi. Canlarına baktı, haykıracaktı. Düğümlendi boğazında sitemleri. İkisi de yerdeydi, başları sarkık. Allah'ın rahmetini kucaklamış iki kan çiçeğiydiler artık. Uykusunda vurdular Yasemin'i. Sarı saçları beşi birlik gibi serpilmişti alnına. Üstünde Gül ana, kurşunlardan korumak için basmıştı yavrusunu koynuna. Heyhat! Kapanışıydı bu perdenin. Kardeş bildiklerinin kurşunu ile ölmek ne garip tecellisiydi kaderin. Niçin gelmişti? Niçin vurulmuştu? Hiç öğrenemeyecekti Yasemin. Son bir kez canlarına uzandı Murat öğretmen. Havada asılı kaldı eli, burçlardaki bayrak gibi. Göğüs cebinde kırılmıştı kalemi, mürekkeple karışmıştı kan. Dışarıda kaygısızca bir sürü insan ve uzaklarda kurtlar sessiz, tarifsiz.
Öğretmenim, görevin ne senin, görevin? Öğretmenim, pusatsız askerim, böylesine haince vurulmak var mıydı tarihinde senin? Sen ki Fatih'in Akşemseddin'i, sen ki Mustafa Kemal'in öğretmeni, sen ki Muhammed'in ümmeti, hissetmiştin, görmüştün değil mi namlunun ucundaki cenneti? Yeter, yeter, yeter diyorum. Bu hain saldırı biter, biter diyorum. Elimi attım sabır mavzerine, tetiği çekmek üstüme düşer, düşer diyorum. Nur içinde yat öğretmenim. Kanını temizlemek namusum benim.
Var git ölüm bir zamanda yine gel, yine gel, yine gel.